Diş hekimliğinde kullanılan implantlar ile ilgili bilmeniz gerekenleri on soru ile özetleyeceğiz. Diş hekimliğinde kullanılan implantlar, diş kayıpları olduğu durumlarda, diş kaybının olduğu bölgeye uygulanan ve komşu dişlere hiç zarar vermeyen, doğal dişlerinizi en iyi taklit eden titanyumdan üretilen mini vidalardır. Bilinenin aksine implant uygulaması beş on dakika gibi kısa süren bir işlemdir. Basit bir dolgu yaptırmak, kanal tedavisi yaptırmak, hatta diş temizliği yaptırmak bile implant uygulamasına göre daha ağrılı ve daha uzun süren işlemlerdir. Kliniğimizde implant uygulaması yaptığımız hastalarımızın bu süreci tamamen ağrısız ve konforlu bir şekilde geçirmelerini istediğimiz için birçok yöntem uyguluyoruz. Bunlardan en önemlisi ağrısız anestezi tekniği. Ağrısız anestezi tekniği gerçekten hastalarımızın implant uygulamasını tamamen ağrısız ve konforlu bir şekilde yaptırmaları için çok güzel bir yöntem. Ağrısız anestezi tekniği ile yeterli uyuşma sağlandıktan sonra ise implant uygulaması sırasında herhangi bir ağrı hissetmeniz mümkün değil. Sonuç olarak implant uygulaması anestezi sürecinden başlamak üzere tamamının tamamen ağrısız bir işlem olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuda içiniz rahat olabilir. İmplant uygulamasından sonra yüzde şişme, ağrı, morarma, ödem gibi olumsuzluklar yaşanabilir. Bu olumsuzlukların yaşanmaması için ve minimal düzeyde tutulması için bu olumsuzluklara sebep olabilecek faktörlerin iyi analiz edilmesi gerekir. Bu olumsuzluklara sebep olan faktörleri incelediğimizde üç temel sebepten bahsedebiliriz. Bunlardan birincisi implant uygulamasının olabildiğince hızlı yapılması gerektiğidir. Çünkü doku hava ile ne kadar uzun süre temas ederse işlem sonrasında yüzde şişme, ağrı, ödem, morarma gibi reaksiyonları o kadar çok gösterecektir. Bu sebeple implant uygulamasının profesyonel bir ekip tarafından uygulanmasını öneriyoruz. Bahsettiğimiz olumsuzluklara sebep olan ikinci faktör ise implant uygulamasının travmatik yapılıp yapılmadığıdır. Bu sadece diş hekimliğinde değil, genel tıp dallarında da böyledir. Bir işlem ne kadar travmatik yapılırsa işlem sonrasında şişme, ağrı, ödem, morarma gibi olumsuzluklar o kadar çok yaşanacaktır. Bu sebeple implant uygulamasının travmatik bir şekilde yapılmaması gerekir. Kliniğimizde implant uygulaması yaptığımız hastalarımızın implant uygulaması sonrasında bu tarz olumsuzlukları yaşamalarını istemediğimiz için, implant uygulaması sırasında ağrı hissetmelerini istemediğimiz için gereken hassasiyeti gösteriyoruz ve bu bahsettiğimiz iki konuda gereken önlemleri alarak implant uygulaması yaptığımız için sıklıkla işlem sonrasında yüzde şişme, ağrı, ödem, morarma gibi olumsuzluklar yaşamıyoruz. Üçüncü faktör ise doku hassasiyeti. Dış etkenlere karşı hassas olan vücutlarda ne kadar hassas çalışılırsa çalışılsın, işlem sonrasında bu tarz olumsuzluklar yaşamak mümkün. Kliniğimizde bu durumu tespit ettiğimizde işlem sonrasında antiinflamatuar, zaman zaman antihistaminik ilaçlar kullanarak bu olumsuzlukları minimalize etmeye amaçlıyoruz.
İmplant uygulaması ile kazandığınız dişiniz gerçekten kendi dişiniz gibi olacak mı? İmplant uygulaması doğal dişinizi en iyi taklit eden yapay dişlerdir. İmplant üzerine yapıştırılan ya da vidalanan porselen dişte ise yüzlerce farklı renk seçeneği mevcut. Bu porselenler işlenirken sulu boya fırçası gibi fırçalarla özel olarak işleniyor ve porselenin üzerindeki renk geçişleri doğal dişinizin üzerindeki renk geçişleriyle birebir aynı. Dolayısıyla aynaya baktığınızda hangi dişinizin kendi dişiniz, hangi dişinizin implantın üzerindeki porselen diş olduğunu ayırt etmeniz pek mümkün değil. Peki bu dişinizi kullanırken nelere dikkat etmelisiniz? Dediğimiz gibi implant uygulamasıyla kazandığınız dişinizin kendi dişinizden hiçbir farkı yok. İstediğinizi yiyebilir, istediğinizi içebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek şey fırçalama alışkanlığı, ağız hijyeninizi korumalısınız. Özellikle aktif iş hayatı olan hastalarımız implant uygulamasından sonra işine devam edip edemeyeceklerini soruyorlar. İmplant uygulamasından sonra işinize devam etmenize engel olacak hiçbir sebep yok. İşinize gidebilirsiniz. Yalnız implant uygulamasından sonra ortaya çıkabilecek yüzde şişme, ağrı, morarma, ödem gibi olumsuzlukları minimalize etmek amacıyla sadece implantın yapıldığı gün ve sadece implantın yapıldığı bölgeye olmak üzere buz jelleri kullanmanızı öneriyoruz. Dolayısıyla böyle bir buz jelini yüzünüze koyarak işinize devam etmeniz sizin için çok konforlu olmayacaktır. Bu sebeple implantın uygulandığı gün işinize devam etmemenizi öneriyoruz. Hangi marka implantın kullanılacağı gerçekten önemli mi? Ya da implant markası yaptıracağınız implantın ömrünü ve kalitesini etkiler mi? Yaptırdığınız implantlar vücudunuzun bir uzvu olacak ve bunları ömür boyu kullanacaksınız. Bu sebeple size ömür boyu hizmet edebilecek kalitede ve nitelikte implant markasının kullanılmasını öneriyoruz. Peki yaptırdığınız implantın ömrü ne kadar? Kliniğimizde hastalarımıza uyguladığımız implantları ömür boyu kullanmaları üzerine planlayarak yapıyoruz. Ama bu durum fırçalama alışkanlığıyla çok ilgili bir durum. Fırçalama alışkanlığımız iyi olmadığında, ağız hijyenimizi korumadığımızda kendi doğal dişlerimizde diş çürükleri, diş eti problemleri gibi problemler yaşıyoruz. Hatta bu problemler zaman zaman kendi doğal dişlerimizi kaybetmemize bile sebep olabiliyor. Eğer ağız hijyenimiz iyi olmazsa bu tarz problemler implantlarımızı da etkileyecek ve implantlarımızın ömrünü kısaltacaktır. Ama ağız hijyeniniz iyi olduğu durumlarda, fırçalama alışkanlığınızın yeterli olduğu durumlarda yaptırdığınız implantların ömür boyu kullanmak üzere planlandığını söyleyebiliriz.